Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanları hapsetmek kalan seriye devam ediyoruz. Yanımda Stitch var. Ay Star Chirok var. Merhaba de.
Merhaba.
Bu sefer karakterini farklı yaptık. Şimdi hemen işlere başlayalım.
<laughs>
Gel.
Benim baltam yok.
Ay, gel vereyim. Benim çuvalımda hiçbir şey yok. Gel. Bu videoda bence...
Hayır.
Ne oldu?
Aşağı düştüm.
Ya, gel bir. Neyse. Demir vereyim, balta yap kendine. Senin baltan var ya. Hadi neyse. Bu videoda köylü ticaret alanı yapmayı düşünüyorum ben. Arkadaşlar ilk olarak yapacağımız şey şu köylü ticaret alanı yapacağız.
Dur.
Ondan sonra eğer yapabilirsem de demir farmını yapmayı düşünüyorum. Çiftliği de diğer videoya geldik. Şimdi devam ediyoruz. Bekle. Şimdi yeme sorunumuz var bayağı. Onu bir çözmek lazım.
Çok yemek istiyorum.
Hı.
Evet, çok yemek istiyorum ben.
Bir çiftlik mi yapsak diyorum. Hop.
O sırada benim yataklar <laughs> getirirken.
Hı. Sen odun toplasana biraz.
Ağaç yok. <laughs>
Fidan bul bak. Bir tane açıyordum. Son. Arkadaşlar kazmamız bitti. Şimdi bu kadarcık yer kazdım. Şimdi şöyle diye düşünüyorum.
64 tane toplayacağım. 61 tane oldu.
Buraya bir tane köylü koyalım diyorum. Şu alet, bir tane alet verenden koyalım. Bir tane de şey zırh veren. İki tane koyarsak ve onları max level'a çıkartırsak bize iki tane elmas eşya veriyorlar.
64 tane topladım ki ben.
Bu sayede şey bulabileceğiz. Sonra da
Neredeymiş Noob Hanım? Noob,
Creeper mı spawnlandı?
Noob Hanım neredesiniz?
Şşt, video başladı. Creeper spawnlanmış kedinin olduğu yerde. Ya biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Noob neredesin? Noob neredesin? Alanda mısın?
Hayır.
Patlıyor mu? Geliyorum.
Hayır
Su dök.
Neyse öldürdük arkadaşlar.
Nasıl öldürdün?
Zıplayarak vurdum. Neyse uyuyayım ben. Yum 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 yum.
Yatakları gördün mü?
Bayağı bir yatak koymuş. Stitch.
Stitch değil.
Star Çürük. Roblox'tan da Stitch. Şimdi bugün
O kim be? Abim. Ne yapmış? Yemek istiyorum ben. Tepene bak ne var.
ben de ha kömür. Kırsana.
Kırsana. Merhaba.
Devam ediyoruz. Şimdi bizim maden fırını vardı. Bu maden fırınını köylüyü şey yapmak için kullanacağız. Sonra da geri alanımıza koyacağız.
Ne kadar kömür çıkıyor be? 26 tane kömürüm oldu.
Yerim çok yok ya. Şunları koyalım.
Aa, tepede de var.
Şimdiki görevimiz alanı oluşturduk. Köylüyü efendim.
Ne oldu? Neredesin?
Alanın oradayım.
Alan nerede?
Şimdiki görevimiz köylüyü
Hapsetmek.
getirip iş yerine koymak. Yeni.
Gene mi ticaret yeri yapıyorsun?
Aha. Ki daha çok, daha güzel eşyalarımız olsun.
Alanda mısın? Heh, alandayım ben.
Tamam, köylünün yerini bulduk. Gel. Şimdi ben bunu götüreyim hemen. Hemen götürelim. Çık çık. Heh. İlk köylümüzü de koyduk. Hemen bundan bir kömür alışveriş yapalım. Şunu alalım ki artık bunu kırdığımızda da onun işi olacak. Bir şey almazsanız ve işten çıkarsa köylüler gidiyor. İşi kaybediyor. Ama işi aldığımız için şu an hiçbir şey işi kaybolmayacak. Senin içine bir ışık koyalım ya.
Creeper falan da olmasın da gene. Şimdi bu videoda köy ticareti yapacaktık. O neredeyse bitti. Onun dizaynını da yaparım ben. Biraz hayvan koyacağız ve yemek. Çiftlik yapacağız. O zaman şimdi sıradaki köylümüze geçelim. O şimdi diğer şey için bize şu büyü kaldıran aletten lazım. O da nasıl yapılıyor? Unuttuğum için. Taşı ısıtacağız.
Evet, taşı.
Ve onu basamak yapacağız. Sonra iki çubuk bir de büyü basamak mıydı? Tahta mıydı? Neydi?
Oo.
Portal buldu ama o portalı yağmalamıştık ilk videoda.
Ne yapayım?
İçine hiçbir şey bulamazsın. 3 tane taş alacağız. Bunu yaptık. Tamam bak geliyor altta malzeme.
Buç buldum, buç.
2 tane tahta, 2 tane çubuk lazım.
Buç.
Ben basamağı niye yaptım ya?
<laughs>
Odunun var mı?
30.000. Odun mu tahta mı?
Tahta işte.
Bir şey vereceğim dur sana.
Niye arıyorum? Oh oh.
<laughs> Yemek ver ama.
Aa, ekmek. 3 tane. Ama veriyorum, almıyorum.
6 tane daha var.
Tamam, aldım oradan ekmek.
Almışım 9 ekmeğimi. Kapibara.
Ya.
<laughs>
Bu videoda gel maçta dedim ya. Bu videoda geliş şeyden çok, hayvan hapsetmekten çok gelişme anlamında bir sürü ya. Gelişme anlamında ya bir buyursana. Gelişme.
Git. <laughs>
Bunu alacak var mı? Geliyor. Geliyor. Biri geliyor. Biri gelir ya. Bak orada orada.
Aa, bebek öyle uyuyor.
Uyusun.
Yanlışlıkla köylünün yatağında uyudum.
Uyandım. Hadi.
Ben de kaç tane yatağım? <laughs>
Ya yatakları toplama.
Evde.
Gebermek istemiyorsan gir.
Hadi gir. Ha sen hadi hın yap. Sen ölmek istiyorsun lan.
Yani işte oraya.
Sinirim bozma burada. 2 saattir seninle uğraşıyoruz. Hadi yeni biri alıyoruz. Kurallar şu. Eğer işinizi dediğimizi yapmıyorsanız başka yere. 2 köylü verdim bugün gitti.
A, I, A, I, eşek atlı. Yapma.
Dur. Hadi yeni. Yeni çalışan lazım bize.
Yeni arabam budur. Yeni arabama bak.
At.
<laughs>
Ya. Neyse arkadaşlar biz demir farmına geçelim. Bu zırh işini yaptık zaten, aleti biz yaparız derken barut satıyor. Barut. Şimdi o zaman demir farmı için
Barut. Mahmut. Mimat.
hadi. Hadi sen olmuşsun, hadi git. Bak seni getirdim o kadar. Hadi hadi hadi.
Ne oldu?
İlla beni zorca yaptıracak. Hadi kontrolü bana bırak. Kontrolü bana bırak. Beni dinlersen sen bir yıldız olacaksın. Hadi hadi hadi. Ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Bir şey olmayacak. Kazım amca hadi. Heh. Sonunda ya. 15 kömürüm var mı? Ya da bizim lütfen. Neyse ben alırım bunu.
27 tane kömürüm var.
15 tam ve 15 tane lazım bana, versene. Geliyorum aşağına. Hey burada mısın? Ya neredesin? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen orada? Kömürleri versene.
Kaç tane?
Burada ne yapıyorsun ya? At hepsini.
<laughs>
Sen burada ne yapıyorsun peki?
Bir şey yapıyorum.
Neyse. Biz demir farmını başlamadan önce
Tamam.
devam edelim.
Devam edelim biz de. Yani ben de.
Şuna kömürleri verelim.
Ne yapıyorum ama?
Şuna kömürleri verelim ve
O kömürler benim.
Tamam. Verdik artık altı kömürümüz var.
12 kömürümüz var.
Sende de mi altı var?
Yok, bende 12 kömür var.
He. Şurada altın elmamız var bu arada da onu saklayalım.
Hı. Hı.
Havuç yiyelim. Şimdi bir demir farmı nasıl yapılır? Oo!
Creeper geldi.
Neyse arkadaşlar, olmadı mob farmı yapamadım. Gece oldu, zombiler oldu.
Nerede?
Ben şunu uyuyana koy. Oo! Ne oluyor? İskelet kılıç mı almış yoksa bana mı öyle geliyor? Ya sen ne yapıyorsun? İskelet kılıcı mı falan almış ya?
Kılıcı olacaksınız.
Abi iskelet nasıl kılıç almış?
Hani bir kere zırhlarını giymişti ya zombi. Onun gibi bir şey.
Yanarak da... Orada ne oluyor? Ver eşyalarımı.
Oha!
Neyse arkadaşlar.
Sen benim eşyalarımı aldın mı?
Hayır. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.